Merhaba sevgili gençler. 54 günde AYT Biyoloji'yi bitireceğimiz kampımızın 48. gününe hoş geldiniz. Ondan geriye doğru sayıyorduk artık. AYT Biyoloji'nin bitmesine son 6 videomuz kaldı. Çok iyi geldik şimdiye kadar arkadaşlar. Geriye dönüp bir baktığım zaman şu videoda daha iyi olabilirdi dediğim yok. Zaten ben dinlerken böyle aklıma takılan ya da şurasını daha iyi anlatabilirim dediğim, kuşkuya düştüğüm bir yer olduğunda hemen o videoyu girip bir daha çekiyorum. Çünkü olması gerektiği en iyi haliyle videolarımı size ulaştırmak istiyorum. Çok çok faydalı olmasını diliyorum arkadaşlar. Şimdi bugün bitkisel dokuların ikinci videosunu yapmış olacağız. Dün birinci videosunu işlemiştik. Bugün de ikinci videosunu yaparak bitkisel dokuları bitirmiş olacağız. Bitki biyolojisinin diğer videolarında artık burada öğrendiklerimizin üzerine koya koya ilerleyeceğiz. O nedenle dünkü ve bugünkü videonun böyle altın değerinde çok önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Tekrar etmenizi de özellikle istiyorum. Hadi gelin şimdi kitabımızı açalım, kamp yoluna işaretimizi atalım. Kitabımı açtığımda içindekiler kısmında bugün anlatacağım konunun sayfa 150'de yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma gidiyorum ve bugün anlatacağım için kamp yoluna da işaretimi atıyorum. Sen de bu videoyu izledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma. Kanalıma abone olmayı da unutma. Hadi gel şimdi konu anlatımımızı yapmaya başlayalım. Dün bitkisel dokulara giriş yapmıştık. Bitkisel dokuları bölünür ve bölünmez dokular olmak üzere ikiye ayırmıştık. Bölünür doku meristem dokuydu. Bölünmez dokular ise temel doku, iletim doku ve örtü dokuydu. Bölünür doku içerisinde cansız olan hücreler yoktu. Bütün hücreler canlıydı. Ancak bölünmez doku içerisinde canlı hücreler de vardı, cansız hücreler de vardı demiştim, değil mi? Hatta meristem dokuyu ve temel dokuyu işlemiştik dün. Bugün ise iletim doku ve örtü dokuyu görmüş olacağız ve bitkisel dokuları noktalayacağız. İletim dokudan başlayalım o zaman. Adı üzerinde iletecek, bir şeyi iletecek. Ne iletecek? Besin iletecek, inorganik madde iletecek, su iletmiş olacak diyeyim, tamam mı? Yani bitkilerdeki organik ve inorganik madde taşınmasını gerçekleştiren dokudur diyebiliriz. Peki bir bitki inorganik maddeleri nereden alır? Topraktan alır, değil mi? Organik besin sentezler. Organik besini nerede sentezler? Yeri geldiği zaman söylemiş olacağım ama fotosentezin gerçekleştiği yapılarda organik besin sentezi gerçekleşmiş olacak. Peki iletim doku elemanları nelerdir diyecek olursak ksilem ve floem olmak üzere bunlar ikiye ayrılmış oluyor, tamam mı? Ksilem ve floem yapılarında fotosentez gerçekleşmez. Yani iletim dokuda fotosentez olmaz, unutmayalım. Bunun görevi ne? Var olan şeyleri taşımak, iletmek diyebiliriz. O zaman bakacak olursak ksilem ve floem dedim ya, ksilemin diğer adını ve floemin diğer adını bu arada bilmek zorundasın. Biraz sonra biyoloji şifreyle de anlatmış olacağım. Ama ilk olarak zaten dün de söylediğim gibi ksilemde ne taşınıyor? İlk olarak ondan bahsedeyim.
Hemen şöyle yazıyorum. Ksilem derken S ve M harfini büyük yazıyordum değil mi? Dün sana anlatmıştım. S ve M'yi şu şekilde kodlayacaktık. Su ve mineral. O zaman ksilemde ne taşınır? Su ve mineral taşınır demiş olacağız. Floemi de hemen şöyle kodlayalım. Floem yazarken O harfini büyük yazayım. Burada da organik besin taşınmış olur diye ifade etmiş olayım. Bitkinin kök, gövde ve yapraklarındaki iletim dokulara birlikte bakacak olursak şekil üzerinden. Kökteki iletim doku elemanları bu şekilde yer alıyor. Gövdedeki bu şekilde, yapraktaki de bu şekilde görünmüş oluyor. Bize buradaki şekilleri verip buralardan soru sorulabilir. O zaman sen buradaki gibi bir şekil görürsen kökteki iletim doku elemanlarını düşünmeni istiyorum, tamam mı? O zaman böyle yıldız gibi bir şekli varmış kökteki iletim demeti elemanların. İçteki yapı ksilem olmuş oluyor. Dıştaki yapı ise floem olmuş oluyor. Gövdeye bakacak olursak da burada kambiyumun olduğunu görmüş oluyoruz. Kambiyumun içerisinde kalan yapı ksilemi, dışarısında kalan yapı floemi meydana getirmiş olacak. Kambiyum dediğimiz şey neydi? Bitkinin enine kalınlaşmasını sağlayan yapıydı. Tüm bitkilerde de kambiyum bulunmuyordu. Yapraktaki iletim doku elemanlarına bakacak olursan da bu şekilde görmüş olacaksın. En fazla sana bunu ya da bunu sorarlar. Ona dikkat etmeni istiyorum. İletim doku elemanlarını böyle yaprak üzerinde değil de burada yaprağın enine kesiti verilip farklı sorular sorulacak. Onları da zaten yeri geldiği zaman anlatmış olacağım. Ksilemin detaylarına bakalım birlikte. Genel özelliklerini konuşalım. Ksilemin diğer adı odun borusudur. Biraz sonra şifreyle daha kolay aklında kalmasını sağlayacağım, merak etme. Şimdi ilk olarak ksilemin hangi yapılardan oluştuğunu söyleyelim. Ksilem parankiması, ksilem sklerankiması, trake ve trakeit adını verdiğimiz yapılardan meydana geliyor. Dün ben sana bitkisel dokuların giriş kısmında hangi hücrelerin canlı, hangilerinin ölü olduğunu ifade etmiştim. Orada ksileme canlı mı demiştim, ölü mü demiştim? Hatırlayacak olursan ölü demiştim değil mi? O zaman hemen buraya ölü diye yazmış olayım. Aslında buradaki yapılarda, yani ksilem içerisindeki yapılardan trake ve trakeitler başlangıçta canlıydı. Ancak bunlar zamanla çekirdek ve sitoplazmalarını kaybettiği için canlılıklarını yitiriyorlar ve daha sonra bunlar da lignin birikmesine bağlı olarak da sertlik oluşuyor ve içi boş kanalcıklar meydana geliyor. İçi boş kanalcıklardan da su ve mineral taşınımı gerçekleşmiş oluyor. Peki bir bitki ihtiyaç duyduğu inorganik maddeleri nereden alır? Topraktan alır değil mi? Kökleri vasıtasıyla bunları alır ve bunun sayesinde de inorganik maddeleri kullanarak organik besin sentezlemiş olur. Şimdi ksilemle ilgili genel özelliklere devam etmek istiyorum. Ksilemde taşıma tek yönlü olarak gerçekleşir. Kökten yapraklara doğru olmuş olur. Yani inorganik maddeler topraktan alınır, köke geçer, kökten de yaprağa geçmiş olur. Burada taşımanın hızlı olarak gerçekleştiğini söyleyebilirim ve burada pasif taşıma ile iletim sağlanır. Yani ATP harcanmaz diyebiliriz. Çünkü buradaki hücreler de zaten ölüydü. Şimdi bunu nasıl aklımızda daha kolay tutabiliriz? Hemen onu anlatayım, hem de biyoloji şifreyle anlatmış olayım. Şimdi Ksilemin diğer adı neydi? Odun borusuydu. Hemen şöyle yazmak istiyorum. Ksilem diğer ismiyle odun borusu. Tamam. Ksilemin K harfini alıyorum. Odun borusunun da O harfini alıyorum ve ok diyorum. Tamam mı? Yani şimdi benim elimde bir ok olsa ben bu oku çekip atsam ok hızlı bir şekilde gider değil mi? Evet. O zaman taşıma hızlıdır diyebilir miyiz? Kesinlikle deriz. Peki ben oku attım. Ok gitti. Geri gelir mi? Gelmez değil mi? Sadece tek yönlü gider. O nedenle taşımanın tek yönlü olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleriz. Peki oku attım, hızlı bir şekilde gitti ve çok kolay gitti. Yani çok zorlandım mı? Zorlanmadım. O nedenle pasif bir şekilde ATP harcanmadan bu olayın gerçekleştiğini de düşünebilirsin. Anlaştık mı? Hem baş harflerinden odun borusu olduğunu ksilemin öğrenmiş olduk. Hem de genel özelliklerini bu şekilde kodlamış olduk. Çok çok faydalı olmasını diliyorum. Böyle bazen saçma gelebilir kodlamalar ama bu saçma şeyler gerçekten aklımıza daha çok kalıyor. Geliyorum floem'e. Floem diğer ismiyle soymuk borusu. Bak şimdi. Ksilemin diğer adı odun borusuydu. Bunun soymuk borusu ya. Bazen soruda şunu söylüyor. Ksilem su ve mineral taşır. Odun borusu organik besin taşır diyor. Dıt. Çünkü ben ksilemin odun borusu olduğunu biliyorum. Oraya odun borusu demek yerine soymuk borusu demeliydi ya da floem demeliydi değil mi? O nedenle diğer ismini bilmemiz bu bakımdan çok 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 önemli. Floemin hücrelerine bakacak olursak da arkadaş hücreleri, kalburlu borular, floem parenkiması ve floem sklerenkiması olmak üzere de floemin yapıları bu şekilde dörde ayrılmış oluyor. Kalburlu boru derken burada bir süzgeç, bir elek
Duvarda elek kim olur?
gibi düşünebilirsin. Yani bazı yerler böyle eriyor ve zamanla delikli delikli yapılar oluşmuş oluyor. Bu hücreler aslında canlıdır ancak zamanla çekirdeğini kaybettiği için metabolik faaliyetini uzun süre devam ettiremiyor ve bunun sebebiyle de arkadaş hücreleri gelmiş oluyor, oluşmuş oluyor. Yani kalburlu borulara destek elemanı olarak arkadaş hücreleri vardır diyebilirim, tamam mı? Hocam ne kadar saçma isimleri var, ben bunları ne yapacağım diyebilirsin. Ben sana bitkilerde madde taşınması kısmında buradaki öğrendiğimiz bilgileri orada kullanmanı isteyeceğim. O nedenle böyle burayı iyi bir şekilde bilmeni istiyorum, tamam mı? Yani floem parenkiması, floem sklerenkiması falan oralar önemli değil ama kalburlu boru ve arkadaş hücrelerin olduğu kısmı iyi bir şekilde bilmeni istiyorum. Hatta sana şunu sorayım. Floem hücreleri canlı mıydı, ölü müydü? Onu da söyleyelim, unutmayalım. Canlı hücrelerdir diyelim. Hemen buraya da canlı yazmış olayım, tamam mı? Ancak kalburlu boruların çekirdeğini kaybettiği için metabolizmasını uzun süre devam ettiremediğine, bu nedenle arkadaş hücrelerin oluştuğunu da unutmamanı söylemek istiyorum. Şimdi Hemen gelelim. Floemin görevi neydi? Organik besin taşımaktı değil mi? Peki bu organik besini kim üretecek? Tabii ki de yaprak üretecek. Bu yaprak dediğimiz yapı genel manada tabii ki yapraktan bahsediyoruz. Çünkü bitkinin fotosentezinin gerçekleştiği yapılarında besin üretimi gerçekleşmiş olur. İşte o zaman floem dediğimiz yapı bir bitkide yapraktan besini alacak, nereye götürecek? Köke götürecek. Çünkü ben sana dün demiştim ki kök sistemi ve sürgün sistemi adını verdiğimiz yapılar vardı değil mi? Kök sistemi sürgün sistemden gelecek besine ihtiyaç duyuyordu. Sürgün sistem ise kök sisteminden gelecek olan su ve minerale ihtiyaç duyuyordu demiştim. O nedenle burada floemde organik besin taşınıyor. Nereden nereye doğru taşınıyor diyecek olursak da yapraktan köke taşındığını söyleyebilirim. Ama burada taşımanın çift yönlü olduğunu özellikle söylemeliyim. Çünkü bir yapı fotosentez yaparak besin üretecekse inorganik maddeye ihtiyaç duyar değil mi? İşte o inorganik maddeyi nereden alacak? Kökten alacak. O nedenle kökten yaprağa doğru bir taşınma, yapraktan da köke doğru bir taşınma, yani çift yönlü bir taşınma burada gerçekleşmiş oluyor. Burada hem pasif hem de aktif taşıma yapılıyor. Aktif taşıma yapıldığı için de burada ATP harcandığını söyleyebiliriz. Peki ksilemde mi daha hızlı taşınma olur sence, floemde mi diyecek olursam, ksilemde taşıma tek yönlüydü. Ama floemde çift yönlü. O nedenle çift yönlü gitmek daha uzun sürer. O nedenle daha yavaştır ksileme göre diyebiliriz. Floemde organik besin taşındığını unutmayalım. Ksilemde kodlamayla öğrenmiştik ya genel özellikleri. Burada tam tersi olduğu için bir tanesini öğrenirsen diğerini daha kolay aklına tutacağını söyleyebilirim. O zaman iletim dokuyla ilgili görmemiz gereken her şeyi gördük mü? Kesinlikle öyle. Geliyorum örtü dokuya. Sanki bizim derimiz gibi düşün. Bizim derimiz vücudumuzu kaplıyor ya, bizim savunma yapılarımızdan birisi. İşte bir bitkinin tüm yüzeyini örten dokuya da biz örtü doku adını vermiş oluyoruz. Örtü doku bitkinin tüm kısımlarını örterek su kaybını azaltıyor. Toksik madde girişini sınırlandırmış oluyor. Böceklere ya da diğer canlılara karşı bir savunma oluşturmuş oluyor ve hızlı hava hareketlerine karşı bitkiyi de korumuş oluyor diye ifade etmiş olayım. Bitkinin tüm kısımlarını örtüyor dedim ya, bu da ikiye ayrılmış oluyor. Canlı ve ölü olmasına göre epidermis ve peridermis olmak üzere örtü doku da ikiye ayrılmış oluyor. Epidermis canlı hücrelerden oluşurken peridermis cansız hücrelerden oluşmuş oluyor diye ifade edeyim. Epidermisten hemen başlayayım. Epidermis hücreleri canlıdır. Tamam, burada bunu bilmemiz gerekiyor. Onun dışındaki kısımlar çok çok önemli değil. Ama bir de kloroplastsız olduğunu özellikle bilmeni istiyorum. Yani direktman sana büyük kofullu mu az sitoplazmalı mı diye vermez. Epidermis ile ilgili buranın canlı mı olduğunu bilmeni ister. Bir de buranın kloroplastsız olduğunu, bu nedenle fotosentez yapamadığını bilmeni ister. Tamam mı? Otsu bitkilerin yüzeyini örtüyor, odunsu bitkilerin de yaprak ve dallarını örttüğünü ifade etmiş olayım.
Epidermisin dışarıya bakan yüzeyinden salgılanan bir yapı var. Bu kütikula adını verdiğimiz bir yapı. Burası böyle mumsu bir tabaka. Burası bitkinin su kaybetmesini engelliyor. O nedenle kurak bölge bitkilerinde burası kalın, nemli bölge bitkilerinde incedir diye ifade etmiş olayım. Sadece su kaybını engellemiyor, aynı zamanda bitkinin fazla ısınmasını da engellemiş oluyor diye ifade etmiş olayım. Bitkinin kökünde kütikula olmadığını unutmamalısın. Zaten mantıken şöyle düşün. Bitki suyu nereden alacak? Topraktan alacak kökleriyle. Eğer kütikula olursa, tamam kütikula suyun çıkışını engelliyor ya, o zaman girişi de engelleyecek değil mi? O nedenle kökte bulunmadığını unutmamalısın. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapıları söyleyeceğim. Şimdi bak, pür dikkat beni dinle. Hatta burası çok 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 önemli. Önemli olduğunu belirtecek de buralara bir şeyler koymak istiyorum. Şu an ne koyacağımı bilmiyorum. Ama çok önemli bak. Burası sınavda karşımıza gelebilir. Denemelerde de karşına gelebilir. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılar. Stoma, tüy, emergens yani diken ve hidodot adını verdiğimiz yapılardan oluşmuş oluyor. Tamam mı? Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılar bunlar. Bunlar bize sorulabilir. Bak 4 tane ya, 5.si yok. O nedenle 5. olarak bir seçenek verirler. Aşağıdakilerden hangisi epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılardan biri değildir der. Orayı bilmeni istiyorum özellikle. Şimdi burada epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapıların her birine detaylı bir şekilde girelim. Stoma diğer ismiyle gözenek. Burası bitkinin gaz alışverişini sağlayan yapısıdır, tamam mı? Bitkide genellikle yaprakta bulunduğunu ifade edebilirim. Yaprakta ve genç bitki gövdesinde bulunmuş oluyor. Gaz alışverişini sağladığı için. Peki hangi bitkilerde bulunmaz diyecek olursan ya da bitkinin hangi kısımlarında bulunmaz? Kökte bulunmaz bir. Bir de su içerisinde yaşayan bitkilerde de bulunmaz diyeceksin. Eğer su içinde yaşayan bitkilerde burası olmuş olsaydı su altında böyle kabarcıklar oluşurdu. Böyle fokur fokur bir yapı oluşmuş olurdu. Bize öyle görünürdü. O nedenle su altında yaşayan bitkilerde de bulunmadığını unutmamalısın. Hücreleri kloroplastıdır ve fotosentez yapar. Hocam burası epidermisin farklılaşmasıyla oluşan bir yapıydı. Epidermis kloroplastsızdı ama bu kloroplastı. Bak bu da sorulabilir, tamam mı? Epidermisin farklılaşmasıyla oluşan yapılardan stomada fotosentez yapılıyor ama epidermiste yapılmıyor. Onu özellikle unutmamanı, hatta buralara yıldız koymanı istiyorum, tamam mı? Açılıp kapanabilme özelliğine sahip bir yapıdır bu. Genellikle bizim yaşadığımız coğrafya için konuşacak olursak gündüzleri açık, geceleri kapalı olduğunu söyleyebiliriz. Kurak bölge bitkilerinde bunların sayısının az olduğunu ve yapraklarda dibe doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ancak nemli bölge bitkilerinde ise su kaybının çok önemli olmadığı yerlerde buranın sayısının fazla olduğunu ve yaprağın yüzeyine yakın yerlerde daha çok konumlandığını ifade edebilirim. Stomanın şekline bakalım şimdi birlikte. Stomada bekçi hücre ve komşu hücre adını verdiğimiz yapılar var ki ben burayla ilgili açılıp kapanabilme mekanizmasında nelerin gerçekleştiğini de sana 52. gün videosu içerisinde anlatmış olacağım. Yeri burası olmadığı için sadece kısaca bunları bilmeni istiyorum. Komşu hücremiz var, bekçi hücremiz var. Bu açılıp kapanma durumunda bunlar birbirlerine bazı alışverişler yapıyor. Onları anlatmış olacağım. Stoma açıklığını da bu şekilde ifade etmiş olayım. Stoma ile birlikte gaz alışverişi yapılıyor ya, işte burada terleme ile birlikte su kaybedilmiş olur, tamam mı? Mineral kaybı olmaz. Bak bu da önemli. Biraz sonraki yapıda karşılaştırma yapmanı istiyor sana ÖSYM. Orada su ve mineral atımı olacak. Burada su atımı oluyor. O nedenle dikkat etmeni istiyorum. Stomalar açık olduğu zaman hem solunum hem fotosentez yapılır. Ancak kapalı olduğunda sadece solunum yapıldığını ifade edebiliriz. Çünkü stomalar açık olduğu zaman ne olacak? Genellikle gündüz oluyordu bu. Işık varlığında kloroplastı da olduğu için fotosentez yapılmış olacak. Geliyorum epidermisin farklılaşmasıyla oluşmuş diğer bir yapı olan tüylere. Tamam mı? Tüy demişken insanlarda yani memelilerde tüy var mıdır? Dıt yok. Kıl var, tamam mı? Tüy kimlerdeydi? Kuşlardaydı. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Epidermisin dışarıya doğru yaptığı uzantılardır tüyler. Hangi bitkilerde var? Mesela ısırgan otunda var ya da şeftalide var diyebiliriz, değil mi? Bunları söyleyebiliriz. Örtü, savunma, salgı, tutunma, emme gibi birçok göreve sahip nanede de olduğunu söyleyebilirim. Nane de aynı zamanda koku da yayıyor. Koku yayması ile birlikte tozlaşmaya da yardımcı olduğunu söyleyebiliriz tüylerin, tamam mı? Tüylerin kloroplastsız olduğunu söyleyelim. O zaman fotosentez yapmadığını da anlamış oluyoruz. Oluşan su buharını bunlar tutuyor. Rüzgarlı havalarda bitkinin su kaybetmesini engelliyor. Bu nedenle de faydasının bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Tüyleri de gördük. Geliyorum hidadot adını verdiğimiz yapıya. Yani su savağı. Su savağı savmak, atmak, göndermek gibi düşünebilirsin. Havanın nemi çok olduğunda ve neme doygun olduğunda bu olay gerçekleşmiş oluyor. Yani damlama dediğimiz olay gerçekleşiyor. Damlama nerede olur diyecek olursan bu yaprağın uç kısımlarında ve kenarlarında meydana gelen bir olaydır. Çünkü hidatot adını verdiğimiz yapılar buralarda bulunmuş oluyor, tamam mı? Hücreleri kloroplastsızdır. Bu nedenle fotosentez yapmaz. Bunların hücrelerinin de sürekli açık olduğunu söyleyebilirim. Bu olay damlama olayıdır, değil mi? Yani bitki ağlıyor falan der annelerimiz. Yani gutasyon adını verdiğimiz olay. İşte bu olayda bitki damlama yaparken hem su atar hem de mineral atmış olur. O zaman stomadan farkı bu. Stoma ile hidatodun sana karşılaştırmasını isteyebilir. Orada sadece, yani stoma sadece su atıyordu. Burada su ve mineral atımı gerçekleşmiş oluyor. Emergens yani dikene gelecek olursak, bir güle mesela elimizi değdik, dikenine değdik. Hemen elimi geri çekerim, değil mi? O zaman savunmayı mı sağlamış oluyor bu? Kesinlikle öyle. Tüylerden farklı olarak sadece bunlar epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelmiyor. Hem parankima iletim doku hem de epidermisin farklılaşmasıyla meydana geldiğini söyleyebilirim. Tamam.
Örtü dokunun epidermis kısmını da bu şekilde bitirmiş oldum. Yani canlı kısımlarını görmüş olduk. Şimdi geliyorum cansız olan kısmına, yani peridermise. Odunsu bitkilerde epidermisin canlılığını yitirmesi sonucu meydana geldiğini söyleyebiliriz. Canlılığını yitirmesi diyorum, o zaman ölü olduğunu anlamış oluyoruz. Hatta ben sana dün anlatmıştım. Ne demiştim? Mantar doku ve mantar kambiyumu adını verdiğimiz yapı vardı değil mi? Mantar kambiyumu mantar dokuyu meydana getiriyordu. Bu iki yapı da peridermisi oluşturmuş oluyordu diye ifade etmiş olayım. O zaman şunu hatırlatayım bir de. Mantar kambiyumu canlıydı. Mantar doku ölü hücrelerden meydana geliyordu. Unutmayalım. Bitkiyi sıcağa, soğuğa ve mekanik etkilere karşı koruduğunu söyleyebiliriz. Hücreleri cansızdır dedik. Peridermis hücreleri mantar kambiyumu ve onun oluşturduğu mantar dokudan meydana gelmiş oluyor. Ve bunların da farklılaşmasıyla, yani peridermisin farklılaşmasıyla da lentisel yani kovucuk adını verdiğimiz bir açıklık meydana geliyor. Bu da stoma gibi gaz alışverişini sağlayan bir yapıdır diyebilirim. Tamam mı? Ama bak şimdi dikkat edelim. Stomayı, hidatodu ve lentiseli biraz sonra zaten karşılaştıracağım ben sana, merak etme. Buradan da yine stoma gibi gaz alışverişi yapıldığını unutmamanı istiyorum. Bak şimdi epidermisin farklılaşmasıyla oluşan 4 yapı vardı. Stoma, tüy, emergens ve hidatod adını verdiğimiz yapıydı. Beşinci yoktu. Beşinci yerine lentisel derse ve soruda aşağıdakilerden hangisi epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelen yapılardan biri değildir derse hemen lentiseli işaretlemiş olacağız. Çünkü lentisel peridermisin farklılaşmasıyla meydana gelmiş bir yapıdır diyebilirim. Tamam mı? Şimdi hemen karşılaştırmayı da yapayım. ÖSYM çünkü karşılaştırmaları seviyor. Biz de neyi sevdiğini bildiğimiz için soruları böyle çat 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 yapacağımız böyle taktiklerimize, kodlamalarımıza bakalım. Stoma, hidatot ve lentiseli burada karşılaştıracağım. Stoma neydi? Epidermisin farklılaşmasıyla meydana geliyordu değil mi? Aynı şekilde hidatot da epidermisin farklılaşmasıyla meydana gelmiştir. Ancak lentisel yani kovucuk adını verdiğimiz yapı peridermisin farklılaşmasıyla oluşur diyebilirim. Stomanın canlı olduğunu, lentiselin ölü olduğunu, hidatodun da canlı olduğunu kesinlikle bilmeni istiyorum. Tamam mı? Peki stoma nerede bulunuyordu? Yaprakta ve otsu gövdede bulunuyordu. Lentisel nerede bulunuyordu diyecek olursak da çok yıllık bitkilerin odunsu gövdelerinde ve bazı meyvelerin kabuk yüzeyinde bulunduğunu söyleyebilirim. Hidatoda gelecek olursam da hidatot da böyle yaprakların kenarlarında bulunuyordu ve aynı zamanda uçlarında bulunuyordu ki buralardan damlama olayı gerçekleşmiş oluyordu. Peki bu üç yapıdan hangisi kloroplastlıdır? Tabii ki stoma. O zaman hangisi fotosentez yapar diyecek olursak tabii ki de stoma demiş olacağız. Diğerleri kloroplast içermediği için fotosentez yapmaz diyeceğiz. Stomanın açılıp kapanabildiğini söylemiştim ama yeri geldiği zaman anlatacağımı ifade ediyorum.
Daima açıktır hidatot ve lentisel adını verdiğimiz yapılar. Stomadan ne atılıyor? Su atılıyor ve aynı zamanda gaz atılıyor. Yani karbondioksit. Ancak hidatottan ne atılıyordu? Su ile birlikte mineral atılmış oluyordu. Yani mineralli su atılıyor diyebiliriz. Tamam mı? Lentiselden de sadece su atılmış oluyor diye ifade etmiş olayım. Stomada ne oluyordu? Gaz alışverişi gerçekleştirilmiş oluyor. Yani terleme ile bu olay gerçekleşiyor. Hidatottan ise damlama olayı yani gutasyon gerçekleşmiş oluyor. Lentiselde ise terleme olayı gerçekleşiyor. Lentiselde terleme yapılıyor, stomada da terleme yapılıyor ya. İşte bu olayda su gaz halinde atılırken hidatot adını verdiğimiz yapıda sıvı olarak atılmış oluyor diye özellikle söylemek istiyorum. Tamam mı? Bunu söyledikten sonra da bugünkü videomun sonuna gelmiş oluyorum. Şöyle bir toparlayacağım. Bitkisel dokuları bitirdik çünkü. Bitkisel dokulardan bize ne sorulabilir onu hemen toparlamış olacağım sana. Bölünür ve bölünmez doku ayrımını ve bu nedenle hangi hücrelerin canlı, hangilerinin ölü olduğunu bilmeni istiyorum. Bir de kloroplastlı ve kloroplastsız olan hücreleri bilmeni istiyorum. Fotosentez bakımından çok önemli çünkü. Epidermisin ve peridermisin farklılaşmasıyla meydana gelen yapıları bilmeni istiyorum. Yaprağın enine kesitini bilmeni istiyorum. Floem ve ksilemin karşılaştırmalı olan yapılarını bilmeni istiyorum. Aynı zamanda burada verdiğim bu tabloyu bilmeni istiyorum. Zaten video içerisinde de şuraya dikkat et, buraya dikkat et dediğim yerlere de özellikle tekrar tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Oralara böyle pür dikkat bir daha bakmanı istiyorum. Bitkisel dokular çok önemli olduğu için böyle toplayıp bir tekrar etmen senin için çok faydalı olacaktır diyeyim. Bir de dün ben sana 47. gün videosunun sonunda cevap sende sorusunu koymuştum. İşte o soruyu bugün çözmeni istiyorum. Çünkü 1. ve 4. öncülün detaylarını bugün anlatmış oldum. O nedenle o soruyu bugün çözmeni istiyorum diyeyim. Dün çözen arkadaşlarımız da olmuş olabilir. Daha önceden bitki biyolojisi çalışmışlarsa eğer, ama eğer çalışmadıysanız ve benimle birlikte ilerliyorsanız da o soruyu burada veriyorum ve tekrardan bakmanı istiyorum. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum. Doğru cevabı yorumlardan yazmanı istiyorum. Ben de en kısa zamanda dönüş yapmış olacağım. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. 48. günü de bitirdik. 49. günde görüşmek üzere. Hoşça kal.